Tell Lady Kim.
Ya dom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz direkt tüm Türk K-pop fanlarını ilgilendirecek bir video olacak. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İstanbul'da Kore sevenler için bir etkinlik düzenlenecek. K-Game adında olan bu etkinlik 21,22 ve 23 Ocak 2022 tarihlerinde gerçekleştirilecek ve birbirinden eğlenceli Squid Game oyunları, Hanbok ve geleneksel Kore kaligrafisini deneyimlenecek. Kore'de eğitim gibi merak ettiğiniz konular hakkında bilgi almak ve alışveriş yapılabilecek, fakat K-Game için bilet satın alınmalı. Tabii ki Türkiye'de olması beni mutlu etti ama aynı zamanda sadece İstanbul'da olması da beni üzdü açıkçası. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Siz de düşüncelerinize saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda yer vermeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like.